Hepsinin e, bir sebebi olduğunu e, belirtir. E, bu sebep de e, tabii ki belli şeye dayanarak ver. E, nitekim e, bu en son e, hastalıkta nefes almanın ne kadar önemli olduğunu e, hepimiz gördük. E, bir nefes alabilmek için.
Kesinlikle, kesinlikle. Yani ben şunu kesinlikle yani o deist ya da çeşitli yollar arayan arkadaşlar bizim e, var olan yaşamımız içerisinde biz zaten e, karşılık buluyoruz.
Sadece nefes alabilmek için.
Suya ihtiyacımız var, su geliyor. Bizim işte meyveye ihtiyacımız, meyve geliyor. E, Oksijene ihtiyacımız var, oksijen geliyor. İnsana ihtiyacımız var, insan geliyor. Ya bizim cevaba ihtiyacımız var. Niye cevap gelmesin?
<laughs> Evet.
Yani değil mi? Yani bizim cevaba ihtiyacımız var. Yani Allah işte kitap gönderemez, kimseye cevap veremez. Niye vermesin? Yani sana su veriyor, ekmek veriyor, hayat veriyor, yurt veriyor, o eş veriyor, çocuk veriyor, soy veriyor, su veriyor.
Yaşam veriyor.
Yani attığın pis bu sudan affedersin. Oradan sana bir sürü zürriyet veriyor.
Evet, evet.
Yani senin niye cevap ihtiyacına karşılık vermezsin? En çok insanın en çok peşinde koştuğu şey temelde ben bu hayatta niye varım sorgulaması değil mi? Burada ne işim var? Yani amaç ne? Gaye ne? Hayırdır? Ne yapıyorum ben burada? Hani bunlar zaten bütün e, tarih boyunca en kadim arayışlar değil mi?
Tabii, tabii.
Yani bunların gerçekliği varken halen ya bu aslında temelde e, kendini bir nevi geliştirmek, bir nevi kendini üstün görme, e, e, ego.
Egolar yüzünden mi sence? Yani bir bakıma öyle oluyor değil mi?
Kesinlikle. Yani neden? Mesela ben her şeyin uzmanı olamam. Kimse her şeyin uzmanı olamaz.
Hı.
Ama her birimiz bir konuda uzmanlaşıp birbirimize yardımcı olduğumuzda sorun kalır mı?
Mümkün değil tabii, kalmaz.
O zaman birilerinin daha iyi bir cevaba ulaşması hepimiz adına bir kazanımdır. Niye niye o, o ulaştı ben onun cevabını kabul etmeyeyim diye düşünelim.
Evet. E bir de yani doğruysa niye doğruluğu <laughs> doğru, yani şimdi e, doğru yanlış olarak addederim ki doğru doğrudur yani, onun bir şeyi yok e, baktığın zaman.
Eyvallah. Kesinlikle. Ya İnsanoğlunun temel ben bu süre yani bu de bu arada e, Deniz e, Hoca e, e, bir geçmiş e, gazetecilerden birçok e, işler yapmış değerli bir insan. Bir süre beraber e, hafıza üzerine eğitim e, işte e, akıl üzerine eğitim üzerine öğrenme üzerine bir süreç geçirdik beraber.
Güzel bir süreçti. Bir de zekayı doğru yerde kullanma. Yani o e, ben mesela hala daha o hani lehim, askı, e, hani askı yöntemi falan çok ne kadar ilginçti yani.
Eyvallah. Hı hı. Kesin.
E, e,
Yani hafızanın e, da aslında zannettiğimizden ayrı olarak. Hani diyor ya benim unutkanım. Ya sen unutkan değilsin. Hani ba- bunu kullanmayı tam bilmiyorsun. Hani burada bir Sana verilmiş bir makine. Onu kullanmayı bilirsen onun da bir yolu var.
Ya bir romanı bile e, kafada kodlayabildiğini gördüm ben mesela o sistemle.
E, o sistemle eyvallah. Ha, şimdi o e, güzel insanla biz bir süreç yaşadık. Uzun bir süre sonra bir e, araç vesilesiyle bir araya geldik.
Evet. <laughs>
Yani aslında o, yani sohbet sohbeti açıyor. Böyle oturuyoruz parkta. E, hani buraya geldik. E, hani insanların bu toplumun genel durumu üzerine sohbet ettik. Ben dedim bu bölümü çekelim, hem anı olur hem de insanlar e, faydalanmak isteyenler faydalanır. Çünkü burada konuşulan uçar gider aramızda belki e, eğer başka yerde yaymazsak.
Evet. Söz uçar yazı kalır dedikleri gibi şimdi görüntü kalıyor artık.
Ama <laughs> eyvallah.
<laughs> Söz, söz uçuyor da.
Siz görüntü işte bu en güzel bu faydalanacak insanların da hem de bizim için güzel bir anı olur.
<laughs> Evet, evet.
Yani sohbetimiz bir süre daha e,
Ama Mehmetciğim şeyi bence değerlendir. Senin o e, bilgi birikimin e, hani Gürcü arkadaş rahmetli oldu gerçi de bu hani hafızayı ve zekayı doğru kullanma konusundaki bilgi birikimini bence aktarmalısın.
hı hı. Yani ben onu teşekkür ederim. Ben bunu e, komple e, bir yaşam felsefesi şeklinde aktarıyorum. Yani ben onu da hayatın içerisinde, yani kendi konumum konularım içerisinde önemli bir e, konu olarak görüyorum. Zihnin öğrenme e, prensibi diyorum ben buna. Yani sadece bizim bildiğimiz mesela maalesef mesela bundan bahsedelim.
Hı hı.
Bizim toplumdaki mesela insan israfı, ne kadar değerli insanımız var, gençler var ama insan israfı maalesef has safhada. Neden?
Evet.
Çünkü temelde düşünmeyi öğreten değil, ezbere ezberi bilgi ona e, yerleştirmeye çalışan bir yapı var. Yani şu şöyledir, bunu kafana işte e, tekrarla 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 kaz. E ama bunun mantığını öğrenme, öğren, bunu düşün, anla üzerine bir sistem yok.
Ee, inan ben e, bir ara bahsetmiştim gazetecilikle ilgili ve televizyonculukla ilgili bir e, okul var. Bununla ilgili bir ara öğretmenlik e, dediler e, lütfen yapar mısın?
Hı hı.
İyi tamam, çok ısrar oldu, yapayım dedim. Şimdi orada hem televizyon bölümüne hem gazetecilik bölümüne derslere girdim. Ama bu derslerde tabii eğitimin belirli müfredatları var. Bu müfredatı vermek zorundasın. Onunla ilgili notlar tutmak zorundasın. Ee, tabii ki o yasa göre, Milli Eğitim Bakanlığı vermiş olduğu şeye göre ben müfredatı uyguladım ama müfredattan sonra gerçek hayata dönelim. Gelin <clears throat> ben size hani puan için ezbere değil, bu işin gerçeğini yapalım. İşte nedir? Haberciliği gel önce öğrenelim. Habercilikte nedir? Haber nedir? Haber nasıl yapılır? İşte spor haberi nasıl yapılır? Sanat haberi nasıl yapılır? E, trafik kazası, asayiş haberleri nasıl yapılır? Nereye bakmak lazım? İşte beş N K kuralı nedir, ne değildir? Ve bunları çocuklara pratik olarak <clears throat> her seferinde e, tahtada işte ve ödev olarak hep yaptılar.
Yani anlamalarını istedin. Sadece duymalarını değil.
Tabii, evet, kendileri yapmaları, yapmaları, bilerek yapmaları.
Heh. İşte zaten en büyük eksiklik Bir şeyi duydu diye anladığını zannetmektir.
<clears throat> Kesinlikle. Ondan sonra bütün hepsine fotoğraf makinesi aldırttım. Ee, diğerleri de kamerayla çekim olayında. İşte beyaz ayar nedir veya fotoğraf makinesinde ters ışık nedir, kontrast nedir, makro çekim nedir, mikro çekim nedir. Ama hepsini ayrı ayrı bunları kendilerine çektirdik. Ve şu anda o çocukların hepsi de çok çok iyi. Niye? Çünkü kendileri yapmayı biliyorlar.
Evet.
Yani şu anda ne yazık ki mesela iletişim fakültelerinde adam fotoğraf makinesi görmeden gazetecilik okulunu bitiriyor. Yani e, böyle bir şey olmaz. Bir ara e, şeyin e,
Yani o felsefe aslında güzel bir felsefe. Hani balık tutmayı öğret meselesi gerçekten uygulanması gerekir yani.
Rıfat İse tabii tabii aynen. Mesela Rıfat İsecikoğlu'nun bir onların kurmuş olduğu üniversite vardı. Oraya davet etmişlerdi. Oraya gittim. Şimdi adamlar şunu yapıyorlar. E, motor ustası olacaksın. İşte mühendis olacaksın. Ee, okulun işte birinci senesinde diyor ki seni üç ay e, Hasan Usta'nın yanında çalışacaksın diyor. Niye? Hasan Usta'nın yanında işte distribütör konusunu öğreneceksin.
Ha.
Çocuk üç ay orada çalışıyor. Bu arada sigortası işliyor. üç aylık maaşını da veriyorlar. Ondan sonra ertesi sene Hüseyin Usta'nın yanına veriyorlar. Diğer konuyu işte akünün bilmem ne veya elektrik akımının bilmem nesini öğretiyor.
Hı hı.
Ama çocuk bitirdiğinde dört yıl sonra bir dört yıllık bir yani üç ay üç ay üç ay sigortası yapılmış oluyor. Bu arada cep harçlığını kazanmış oluyor. Bir de sadece diploma değil. İşte efendim yolda kaldığı zaman distribütör kapağından su aldığı ve motoru su aldığı için stop ettiğini kendisi biliyor zaten. Kendisi yapabiliyor.
Eyvallah.
Yani e, hani öğrenme yani
Zaten bu kadar çocukları mesela alıyoruz değil mi? yirmi sene, on beş sene. Çok uzun süreler. Yani bir çocuğun bu kadar süre esir alınması korkunç bir şey bana göre. Senin bu, bu zeka inanılmaz hızlı çalışan bir zeka. Sen toplumda temel ihtiyacını karşılayacak bilgiyi versen nedir?
tabii.
Yemek yapmaktır. Nedir? İşte evini düzenli tutmaktır.
Aslında eskiden, eskiden köy enstitülerin tabii tabii köy enstitülerinin uygulamış olduğu sistem.
Araba kullanmayı öğretmektir. Ha, ha.
Yani gerektiğinde toprağı işlemek, elbise dikmeyi öğrenmek, e, hayatın gerçeklerini ha.
Hayatın kaçınılmaz gerçekleri yani ihtiyacın olan özellikle.
Evet. İhtiyacım.
Hani para nasıl kazanılır?
Evet.
Ya sen para kazanmıyorum diye intihar eden gençler niye dolu? Çünkü para kazanmayı korkunç gözünde büyütüyorlar.
Evet.
Çünkü onun onun yolunu öğretmedin sen. Şimdi sen en temel ihtiyacı yolu gösterirsen zor, en zor şartlarda dahi e, sıkıntılarda dahi hayatta kalmanın pratiğini öğretirsen, deneyimletirsen ondan sonra diyeceksin kardeşim sen her şeyi başaramazsın.
Evet.
Kimse başaramaz. Git kendi git daha genç yaştayken, daha senin işte e, keyfin kaçmamışken, hevesin gitmemişken bir konuda uzmanlaş.
Her konuda iyi olamazsın tabii canım yani.
Bunu uzmanlaşmanın yolu da bu. Yani eğlenceli şekilde.
Yani şimdi ortaokulda yabancı dil eğitimi görüyorsun. Ben tekrar şeye geleceğim.
Hı hı.
<laughs> Yabancı dil eğitimine geleceğim.
<chuckles>
Lisede görüyorsun. Üniversitede görüyorsun. Hatta bazıları ikinci, üçüncü, dördüncü üniversiteyi bitiriyor.
Hı hı.
Onun dışında belki özel kurs alıyor. Lingofondur, bilmem nedir, şudur budur. Peki kardeşim, peki kardeşim niye gidip bir yerde konuşamıyorsun?
Kendi özel çabalar oluyor.
E, salak mı değil?
Pratik yok. Evet.
Aslında yani salak değil ki bu. Ama eğitimdeki sistemdeki yanlışlık yüzünden bu konuşamıyor İngilizceyi.
Çünkü mantık öğretilmiyor. Bahset. Mantığını öğrettiğin her şey, her şeyi birilerinden duymana gerek yok. Onu mantığı üzerinden hesaplarsın.
İşte sizin o mesela zekayı kullanma da ben her seferinde söylüyorum. Gerçekten eğitimin içine o sizin e, e, hafıza kullanarak, kodlayarak e, öğrenme sistemi e, müthiş.
Yani hafızayı öğren. Kesinlikle dahil olmalı.
Yani kısa sürede e, öğrenebiliyorsun. Ben birçok kişiye denedim o zaman sizin o hafıza kodlamayı. E, yarım saatte işte elli kelime öğretirim dedim. E, mümkün değildi de ben öğrettim. Ama siz, hani hafıza kodlayarak sistemi öğrettim.
Eyvallah.
Yani
Yani bu bu zihin dediğimiz şey de yani akıl, bize verilen bu akıl da aslında bir kullanım kılavuzu var. Yani temelde eğer oraya bilgi yükleyeceksek onun da yolu var.
evet.
Eğer onu ama benim şu anda birinci derecede kesinlikle toplumda olmasını yani istediğim ve eksik gördüğüm şey mesela İngilizce education e, mesela nedir?
Hı hı.
İçerideki potansiyeli dışarı çıkarma üzerine bak kelime seçilmiş.
Evet.
Bizde eğmek. Yani onu bir nevi kendi istediğin şekilde e, eğmek şeklinde e, kelime seçilmiş.
Hı hı.
Ya aslında her insan kendi özünde kendine has bir cevher değil midir?
Mutlaka.
O halde bize düşen bizdeki yarım yamalak açığa çıkmış cevheri ona dayatmak değil. Bizim bizim desteğimiz de onun içindeki cevheri çıkarmak olmalıdır.
O yolu göstermek. Evet, evet.
O zaman gelişim olacak.
Evet.
O zaman bizim bugün mevcut hayatın bize getirdiklerinden dolayı göremediklerimizi temiz bir zihin görecek ve diyecek ki aa bak sen burada şunu eksik yapıyorsun. Hemen yol kat edeceksin.
Eğitimde de bir takım e, hani eğitimi de yazboz tahtasına çevirdiler. Eğitim aslında hakikaten doğru eğitim verilmesi gerekiyor. E, eskiden aldığımız eğitim, örnek veriyorum ilkokulda biz yurttaşlık bilgisi vardı.
Hı hı.
Yurttaşlık bilgisi neydi? Bak ilkokulda ya yurttaşlık bilgisinde diyordu ki mülki amir kimdir? İlde vali diyor. İlçede kaymakam. İşte şöyle köyde muhtar. Peki e, başına bir şey gelse işte su tesisatın bozulsa ne yapacaksın? Nereye dilekçe yazman lazım? Şimdi bunlar bile o zaman veriliyordu. Şimdi e, birçok kişi <laughs> diyelim üniversite mezunu ama e, soracaksın Nereye dilekçe yazacağını, dilekçeyi nasıl yazdığını bilmiyor. Şimdi bu da yine eğitimin eksikliğinden kaynaklanıyor.
Kesinlikle yani dayandığı bir temel, dayandığı bir temel, bir ailesi, bir babası, bir eşi ya da bir işi, bir patronu ya da bir sevdiği, o kendisine uzaklaşınca ya da uzaklaşmak zorunda kalınca hayatın gerçeği gereği bir anda suda çıkmış balık gibi çırpınıyor.
Yani üniversite bitirmek her şey değil.
Ve şu anda geldiğimiz noktada maalesef ki yani bu inanılmaz hastalıklar ve intiharlar başına almış gidiyor. Niye? Çünkü temelde zor zamanlarda nasıl bir çıkışı takip edeceğini öğretmedin. Sadece bir takım bilgileri, aslında bu çağda çok kolay genel kültür seviyesindeki bilgileri üstün bir bilgi diye ona e, inandırdın. O bununla hayatın içerisinde sonuç alamayınca ben bütün yıllarımı işte bir hiç uğruna mı heba ettim? Ben ne yapacağım? E, bu kadar çalışmam bile boşa gittiyse ben ne başaracağım?
Evet.
E, düşüncesiyle inanılmaz krizlere giriyor. Ya halbuki hayat dediğimiz şey zaten en büyük ihtiyaçlarımızı biz kendimiz karşılamıyoruz ki. Yani bugün bu, bu organlarımız çalışıyor. Biz kendi kendimiz mi yönetiyoruz bunu? Nasıl bir fonksiyon var içeride mesela? Oksijen alıyoruz, hayatta kalıyoruz. E bunu biz kendimiz başarmıyoruz ki. Bize bu sağlanmış. Demek ki biz hayatı kendimize düşen pay da biraz doğru çalışmalar yaptığımızda zaten hayat akıp gidecek. Hani dedim ya, su akıp, akar yolunu bulur.
Hı hı.
Hani hayatı bu kadar korkunç, başarıyı işte birilerinin illa seni takdir etmesi olarak lanse etmek bile, o hani ilk başta yolda gelirken konuştuk ya, toplumun kavramlar yeniden ele alması lazım.
Evet, evet. Evet.
Yani bugün başarı deyince işte nasıl kazanıldığı önemli değil, bir takım paraları elde etmiş insanlar başarılı. Ya öyle değil. Bu adam ya da e, işte şöhret olmuş, nasıl olduğu önemli değil.
Tabii emin ol.
E, şöhret olmuş işte. Bu hayran duyulacak biri.
Ya işte Mardin'in bir köyünde çıkıyor Profesör Sancak. Şu anda Nobel ödülü alıyor.
Aha.
Ee, ama benim en çok hoşuma giden taraf, hayatınızda ne değişti diye soruyorlar. Benim için değişmedi. Sabahleyin yine çöp alıyorum diyor. Çöp, <laughs> hanım git oraya çöp döküyor. Ben gidiyorum çöpe, çöp tenekesine çöp atıyorum diyor.
Emin ol, onu o noktaya götüren de o tevazunun kendisidir.
<laughs> Yani şeye bakar mısınız?
Aha.
Hani, e, hakikaten tevazu müthiş bir şey.
Siz bakın bütün
Ve diyor bu şeyde ben eğitim gördüm. Bu şekilde e, yetiştim yani.
kesin yani diktatör harici, tarihte diktatör harici yol kat etmiş bütün insanların hayatın bir noktasında çok önemli tevazular sergilediklerini ha, ve şu bir şey de vardır ya, hani ne kadar çok bilirsen o kadar az bildiğini hani anlıyorsun felsefesi.
Bir de ne kadar çok küçülürsen o kadar çok büyürsün.
Yani kendini ne kadar hani methetmekten uzaklaşırsan kendi önünü o kadar açarsın.
<laughs> Evet. Tabii.
Çünkü insan e, bir nevi kendi kendini e, e, eyvallah sorman gerektiği soruyorsun ve bilmemen, bilmediğin bir şeyi bilmiyorum diyorsun.
Çünkü egolardan arınmış oluyorsun. Önün açılmış oluyor. Yani, yani.
Mesela bizim bir algı oluşuyor. Adam mesela algının içerisinde kendisini e, mesela ne hissedecek?
E, cahil hissedecek.
Evet.
Anlamadığı bir şeyi anlamadım demiyor. Halbuki bilginin en temel, aklın bütün felsefe, doğru felsefe yürütmüş bütün insanların üzerine parmak bastığı şey, bütün peygamberler, bütün alim, hikmet sahibi insanların da üzerinde durduğu şey.
Orada direkt tabii. <clears throat>
Bilmediğin yerde biliyormuş gibi davranma. Yoksa onu öğrenemezsin.
Tabii tabii tabii.
Yani o, o bizim toplumda hani bir şey sormak ayıplanmış ya da anlamadığını ya
Ya ama şimdi dur yapma, şu olur, ayıp olur, şunu yetme, gitme.
ya da sen bunu nasıl bilmezsin ya, herkes bilir.
Het hütle ha.
Ha, ha, ha.
Yani ha. Ya bak şimdi yabancı dil konuşma bile yine aynı şekilde. Ya beni ayıplarlar mı? Şimdi birisiyle ce- biliyor, medeni cesaret alıp konuşamıyor o sırada. Halbuki az çok biliyor ya, konuş çat pat. Şimdi adam geliyor İngiltere'den, Almanya'dan çat pat Türkçe konuşmaya çalışıyor.
Ya en basit en basit yere bakalım.
Anlıyor muyuz? Anlıyoruz.
Çok güzel örnek verdiniz. Yani bunu hatırlatmış oldunuz. Bir çocuk yanlış konuşacağım diye şey kendi kasar mı?
Diyor ne varsa konuşuyor. Ama anlatıyor derdini değil mi?
Önce bir harfle başlar, sonra ikiye çıkarır, sonra üçe çıkarır.
Ha? Evet. Yani
Ama sen onu anladıktan sonra ne kadar hoşuna gider. Dersin ki
tabii devam ediyor, kendini şeyleri geliştiriyor her seferinde.
kardeşim birkaç tane temel kelime, bu dil konusunu da bu toplumun bu işkenceden kurtulması lazım. Çocuğu ders dil mi öğrenecek? Maruz kalacak. Özgüvenli olacak, maruz kalacak bu.
Evet, evet, evet.
O maruzu, maruz kalmayı gerçekleştirdiği zaman o durum e, ilerliyor. Yani e, maalesef ki hani eskideki, siz daha belki bu konuda daha iyi bilirsiniz. Eskide genç e, mesela e, nesiller olduğunda anne baba nedir?
Rica ederim. Evet.
Bu bir kuvvet diye bakardı değil mi?
Tabii.
Bir destek. Mesela miras diye bakarlardı.
Tabii, tabii. Tabii.
Servet diye bakarlardı. Şimdi ben bu külfetle nasıl baş edeceğim diye düşünen birçok kimse var.
Ee, çocuğu tabii gele, gele, gelecek olarak bakar her zaman için ama şimdi biraz ya diyor ki çocuğum olacağına köpek beslerim.
<laughs> Ya o kadar bozuldu algılar. <laughs>
<laughs> Yani ya da kedi beslemek daha daha mantıklı geliyor. Yani orada anlatabildim mi? Öbürü külfetli çünkü onun sorumluluğu, onun geleceğini e, taşımak.
Çünkü çocuğu, çocuğun e, yani külfetini en sıkıntılı zamanını çekiyor anne baba.
<laughs> Evet.
Sonra onu ondan alıyorlar. Ne yapıyorlar? Elhamdülillah.
Çok özür dilerim.
Yok yok. Ne yapıyorlar? Burayı ben konuşayım sonra geliyorum.
Efendim Gökhan.
Diyor ki e, sen de bu çocuğu alıyoruz şimdi. E, sana geri vereceğiz. İşte on beş sene yirmi sene okuduktan sonra. Sonra çocuk bir geliyor. Kendi değerleri, anne babası her şeye tuhaf bir şekilde karşı gelen, düşman olan bir e, yapıda geliyor.
Evet.
Ama aslında evet, toplumu el alem ne deri yıkıp geçmek lazım. Kendin anladığın doğruyu takip etmek lazım.
Nereye gideceksin biliyor musun Gökhan?
Rabbin e, yasaları dahilinde, ayetler dahilinde.
Ee, e, şeyin e,
Ama bu bu noktayı, e, bu yani
or, oradan Ee, aşağıya doğru orada ara sokak var.
Komple düşmanlaştırıcı bir tavırla değil.
Oradan devam eden sokak var ya.
Ve çocuk alınıyor bambaşka kendi kültürünü, annesini, babasına sırf farklı bir şey inanıyor diye, gördü diye bir anda bütün onları arasındaki bütün bağları farklılaştırıyor, değiştiriyor.
Şöyle söyleyeyim daha doğrusu. Muhammed'in e, Mehmet'in sağ soluna ara sokağa gir. E, şeye doğru, valiye doğru hani vali de ara sokakta.
Ve bunu yani inanılmaz derecede bir insan israfı şeklinde maalesef bu süreç ilerliyor.
E, onu da yaklaşık bir saat
Bunu vurgulamak e, istedik.
let, let, lepez şey sen ona git sorsan.
Güzel bir sohbet oldu. Şu anda herhalde e, kafi olabilir.
Let, let.
Rabbin e, nimetleri içerisinde olup da onu ondan gafil kalmak e, ve sadece dünyalıklarla e, bir takım şeylerle e, uğraşmak gerçekten kendine zulümdür.
Şimdi e, şey istiyorum yani şimdi adam çok uğraşacağını biliyor. E, sen ben mesela türlü e, saat yaptırdım.
Egemen olan Rab her şeyi zaten hesaplamış.
Ben bilen andan da lafı
E, zaten insan kendi başına bir şey başaramaz temelde.
Yani ben namazı kılmadım. Bu adam kafa çalışıyor.
Ama e, Rab ona yol gösterdiğinde, doğru olduğunda, dürüst olduğunda, sakin olduğunda, e, aklın gerektirdiği yolu izlediğinde, bir takım e, işte alışkanlıkların e, ya da zaafların esir olmadığında, ki bunu sadece ibadetle, doğru bir otokontrolle sağlayabilir insan.
Bu adam sen yine çağır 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 ben daha yani ondan başka tanımıyorum daha orada sen git o yapar. Elçiler der tamam dedim ben uygun buldum yok ben konuya
E, o zaman zaten hayatın her türlü e, zorluğunu Rabbin lütfuyla aşar, geçer ve çok daha hayırlı zam- zamanlar içerisinde kendisine yer bulur.
işte ha, ha zaman zaman gösterdiğinde yapar. Geliyor.
Göklerin ve yerin hakimi Rabbe övgüler olsun.
Olmaz.
O bizi yolsuz bırakmamış. Elhamdülillah. Selamlar.
Şimdi bir tane bir tane.